Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow oynuyoruz. Buradan oynama oynama sebebim ise bebek kamerayı bozduğu için. İnşallah kamera hala düzelmiştir. Oğlum sen daha bir i, ya <laughs> fren çekebilirim. Ne yaptın lan kameraya? Sen kaşındın. Sen çok kaşındın. Patlamasın. Dünya patladı orada. Asansöre binip ben aşağı kata gidiyorum. Bebek inşallah bir daha bozmaz kamerayı. Öyle tahmin ediyorum. E niye göz göze temas kuruyoruz? Niye göz göze temas kuruyoruz alo? Bana umurumda. Ya şu sesleri kısın ya delir. Abone olmuyorsunuz. Abone olun yoksa basarım evinize. Oğlum zaten bunun zaten şu çocuğun evine bastım. Girdiğim için de zaten kızgın. Eyvah. Buradan kaçacağım senden. Senden kaçacağım. Ne oluyor lan? Gene. Tavşan vardı, tavşan. Bakalım. Ben kaçıyorum. Tamam mı? Ben kaçıyorum. Necmi bebek, ben kaçıyorum. Tamam mı? Gitme buradan. Sen olma. Tavşanı koymayı unuttum. Edit'i ta... Sözümü bölme diye sana kaç kere. Gene nereye düştü? Bak bir iş. Ben. Ben ben. Ben hemen saat kurup geliyorum. on üç dakikayı kurdum. Beni deli edeceksin. Almıyorum lan. Ağla. Almıyorum lan. Ağla. Almıyorum lan. Ağla.
Sonsuzluğa düşmem inşallah. Yüzüme ne fırlıyor? Lan yüzüme ne fırlıyor? Her yerden bebek fırlıyor, delireceğim. Bak, bak önümden bir şey çıkmasa. Ne haber? At. Seni ama en baştan başlatacağını biliyorum. Evet. Ta. Tahtın oraya geldik. Neden kapı böyle ters geliyor? Kardeşim. Kardeşim niye kapılar böyle? Kardeşim beynim yanıyor. Beynim yanıyor. Beynim yanıyor. Beynim yanıyor. Beynim yanıyor. Bu nasıl geliyor? Kardeşim komşunun kapısını kırdım. Sana, sana bir milyon para ödettiririm.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Bana ne? Ne dediğinizi anlamıyorum. Bana ne? Zort.
His big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
Ya gene mi aynı yere düştüm?
Through dark corridors he chased her.
Ne yapayım?
Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
Lan oyunu. Dinlemeyin bunu, dinlemeyin. Ben dinlemenizi istemiyorum.
I need new friends, more, now, another. I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring mother.
Kapıyı kırmış biri. Lan o kimin? Bu bebeğin kapısıydı. Bebeğin kapısını kırmışlar. Ne oluyor lan? Hayır, hayır. Hayır senin pis. Pis, evet pis. Ne oluyor lan?
Ne oldu hakkında hiç hiçbir bilgim yok şu an. Herhalde sonsuzluğa geri düştüm. Oyun oynarım. Bir bir otursana o kadar. Oh, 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 oh. Ne güzel bir keyif ya. Sahip ne yapıyor? Sahip! Ee, e, e. Kaç dakika var? Evet. Başlıyoruz gene. Yeni güncellemedeki en zor şey. Ben burayı yapamayacağım kesin. Arkadaşlar yüz kere deneme yapabilirim. Lütfen kızmayın. Lan. Sembol ne? Lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oğlum korktum. Bak. Bak buradan geliyormuş. Bak. Oğlum beynimi yaktınız. Evet. Tamam. Bu. Arkadaşlar zorlu bölüme geçiyoruz. Bismillah. Evet. Ben bu bölümden korkuyorum. Sembolü unuttum. Burada. Uh. Son anda tahmin ettim. Sağ ol kanka. Arkadaşlar burada bir tane kara kedi oluyordu. Unutanlar varsa söyleyeyim. Kara kedi, kara kedi oluyordu. Kara kedi geleceğini aramıza. Videodayız hala. Kara kedi bir yerlerde oluyordu da unuttum. Evet, en sıkıntı bölüm geçti. Şimdi daha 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 büyük bir bebek var. Bu bebek niye benden büyük? Bu bebek niye benden büyük? Tavşan! Tavşan! Tavşan, tavşan galiba. Eyvah, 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 eyvah.
Tavşan yardım et, kaçıyoruz. Tavşan kaçıyoruz. Tavşan. Tavşan. Tavşan nerede? Tavşan. Tavşan. Kameranın intikamını aldım. Senden bebek. Bay bay ezik bebek. Kameranın intikamı. Kamera. Senin intikamını aldım. Tavşan seninle. Prolar. Ee, ee, ee. Perde üçe başlamayacağız tabi. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bye bye.